Kim bu? Kimsin sen?
Ela.
Ela. Ela, bir şey söyleyeceğim. Senin dişlerinden bir tanesi kaybolmuş.
<laughs> Çıktı.
Nereye gitti o diş? Üzerini kirletiyor musun koşturduğun zaman?
Çok.
Ne oluyor peki? Annen kızıyor mu?
Yok canın sağ olsun diye daha çok.
Ne oldu çocuklar? Çamura mı battınız?
Şimdi evet.
Çamur mu oldunuz?
Ee, evet.
Şampiyon kim olacak?
Legolar.
Sen?
Ben de. <laughs>
<laughs> Kimler kirlendi? Kimler kirlendi? Kirlenenler zıplasın bakayım, zıplayın bakayım.
Hocalarım. Sağ Görkem Öztürk.
Taha. Peki sana Taha mı diyorlar, Görkem mi diyorlar?
Görkem.
Görkem. Sen en, en çok hangisini seviyorsun? Taha'yı mı, Görkem'i mi?
Taha.
Taha'yı mı? O zaman biz sana Taha diyelim o zaman. Tamam. Sana o zaman matematik problemi soralım direkt.
Sar.
<laughs> Çarpma nasıl, iyi mi çarpma? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? <laughs> Bir tane soru sorayım mı sana? iki yüz elli artı iki yüz elli beş.
Beş yüz beş mi?
Bravo. Tebrik ediyorum.